Abi 1 lira var mı? Abi 1 lira var mı? Abi lütfen abi. Gözünü seveyim, 1 liranız yok. <laughs> Niye gülüyorsunuz abiler? Ben 1 lira isteyen sadece Recep'im ya. Abi, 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 abi dur abi. Sen nasıl bu kadar zenginsin abi?
Oh my God, what's up?
<laughs> Abi vallahi mı? Boş ver, ben senin arabanı çalacağım. Ulan şu adamın arabasını da çaldım ya. Lan çekilsenize! Ay, lan bir yıldız ne be? Kaza. Allah, bu bir yıldız neymiş be? Arkamdan polisler geliyor ya. Neyse. Allah, kaç kaç kaç. Lan ay. Oh.
Teslim olman için 10 saniye var.
Ne olurum lan? Ay. Aduket. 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 Yes be. İşte. Böyle ölürsünüz lan. He. Üç yıl... Ulan. Ulan 3 yıldızlık ne be? Neyse, en azından restorana mı puan veriyoruz yoksa adam mı peşimden geliyor hiç belli değil ha.
Lan bassana bassana.
Oğlum siz de kendi aranızda konuşuyorsunuz be.
Sen konuşma lan.
Sus lan. Ben de bir gaz... Valla ben de bir gaza basacağım ha. Hadi adios be ya. Orada market var. Orayı soymaya gidiyorum. Geldim lan market. Lan açın lan kapıyı. Açın. Oğlum teslim olun lan. Teslim olun lan. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Maymun herif. Teslim ol lan. Bak seni de öldürürüm sen.
Polisi çağırıyorum.
Çağırma çağırma. Soy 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 lan, soy soy, çok güzel para var. Lan. Sen de paranı çıkartsana. Lan kaçma kaçma. Oh be. Lan.
Yo, what's up?
Ne dedin?
Bak var ya.
Sen bu evrenden değilsin değil mi lan?
He, değilim.
Ben biliyorum. Bunun kurtuluşunu.
He, nereden biliyorsun lan? Söyle söyle.
Oyunu bitirmen lazım kaçmak için.
Oyunu nasıl bitireceğim lan?
5 yıldız olmasın lazım.
He desene. Tamam kardeşim. Sağ ol. Ulan. Bak bir de helikopter getirmişler. Gel buraya. İki vurdum. Üçüncüsü de geldi ve gitti. Sen kaçma. Lan bu ne oğlum?
Come to me.
Ne? Herhalde gel bana diyor. Hadi gidelim. Allah.